Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda göz lazer ameliyatımdan bahsedeceğim ve yaptırdığım merkezden bahsedeceğim sizlere. Ankasu Göz Merkezi Keçiören'de, Kalaba olarak geçiyor. Kalaba Mahallesi, Atatürk Caddesi No 19. Zaten ulaşmak istediğinizde internetten ulaşabilirsiniz. Keçiören Ankara'da bu merkez. Gözlük kullandığım için arkadaşlar bundan artık rahatsızdım ve Ankasu Göz Merkezi'ne tavsiye üzerine gittim. O yüzden bu videoyu da çekmek istedim. Tavsiye üzerine geldim. Dolayısıyla tavsiye edecek kimsesi olmayanlar için bir tavsiye niteliğinde video olsun istiyorum. Kesinlikle herhangi bir reklamla alakam yoktur. Ben söylediğim gibi bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine bu merkeze gittim ve burada göz ameliyatı oldum. Sürecim tamamlandıktan sonra özellikle bu videoyu montajlamak ve seslendirmek istedim. Tabii ki ben bir yandan sizlere anlatırken siz de merkezin genel durumunu görüyorsunuz, ölçüm odalarını görüyorsunuz. Pek çok cihaz var, onu da söyleyeyim. Sonuç olarak bu merkezde sadece göz lazer ameliyatı yapılmıyor. Onun dışında göz pınarı tıkanıklığı veya işte katarakt ameliyatı gibi, işte göz tansiyonu ile ilgili veya işte birçok hani gözle ilgili birçok operasyon yapılıyor veya göz ölçümleriniz yapılıyor. Lazere uygun musunuz değil misiniz, bunlar tespit ediliyor. Böyle bir göz merkezi sonuç olarak. Tabii ki kendi durumunuza göre muayene olabilirsiniz veya arayıp bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada ne yaptırdım? Şimdi benim gözümde olanları söyleyeyim. Hem miyop olarak bir görme kusurum vardı hem de astigmat vardı arkadaşlar. Bulanık görüyordum. Dolayısıyla bu ikisinin de bu ameliyatla geçip geçmeyeceğini ben merak ediyordum. Bununla ilgili araştırmalarım oldu, merakım oldu. Dolayısıyla bu videoyu o yüzden derliyorum. Söylediğim gibi hani bir reklamdan ziyade aslında yaptığım işlemi sizlere aktarmak ve hani merak edenler için gerçekten yaptıran birisinden dinlemek çok daha mantıklı olur diye düşündüm. Ben de zaten o şekilde araştırdım ve söylediğim gibi bir öneri üzerine buraya geldim. Şimdi arkadaşlar burada lazer ameliyatında 3 çeşit yöntem var. Göz muayenenizi yapıyorlar. Sizin gözünüzün yapısına göre, korneanıza göre veya işte bilmiyorum hani gözünüzün içerisindeki farklı durumlar kaynaklı birçok sebep var ve bundan dolayı her yöntem her hastaya gitmiyor. 3 yöntem var. No touch yöntemi arkadaşlar. Bunda birkaç gün iyileşme süreci geçiyor diye biliyorum. Yani bu şekilde bahsedildi bana. Onun dışında ilasik yöntemi var. Bu da yani hemen hemen bir gün sonra tamamen normal hayatınıza dönüyorsunuz. Bir de şöyle görselde gördüğünüz gibi smile lazer var. Bu da yine oldukça konforlu ve çabuk hayatınıza dönebileceğiniz bir yöntem. Bu üç yöntem arasında tahmin edersiniz ki fiyat farkı da var. Ama fiyat bir yere kadar önemli. Söylediğim gibi bu yöntemlere gözünüzün de uygun olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi zaten yazıyor no touch, elastik ve smile lazer olarak 3 ayrı yöntem var.
Yani yöntemlerden bir tanesi çok daha kısa sürede hayatınıza dönüyorsunuz. Ben lasik yöntemiyle lazer ameliyatı oldum ve tamamen ameliyattan çıktıktan sonra görmeye başladım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ameliyattan çıktıktan sonra hani görüyorsunuz ama bir puslu, hani böyle hava sislidir ve karşıya baktığımızda birçok şey böyle sisli görürüz ya, öyle bir görüntü var. Hani görüntü net değil deniyor ama daha kötü bir manzara bekliyorsunuz ama öyle olmuyor. Yani bu benim için böyle oldu. Öyle izah edeyim. Ameliyattan çıktıktan sonra karanlık bir yerde olmanız gerekiyor. Bu lasik yöntemi için söylüyorum. Diğer yöntemlerde biraz daha farklı. Ameliyathanede burası bu arada. Onu da rica ettim merak edenler için. Çünkü ister istemez korku yaşayanlar olabilir. Onlar için de göstermek istedim. Her şey steril bu arada. Telefon için hani zar zor izin aldık açıkçası. O yüzden sıkıntı hani yaşamayın, merak etmeyin diyebilirim. Benim yaşadığım süreçten devam edeyim tekrardan arkadaşlar. Çıktıktan sonra karanlık bir odada 2 saat kadar hiç hani ışık almayan bir ortamda gözünüzü kapatarak dinlendirmeniz gerekiyor. Bunun için ben ayrıca güneş gözlüğü de taktım ki bu yöntem için güneş gözlüğü de zaten gerek yok dendi. Ama ben karanlık olsun diye gözümü kapattım. 2 saat kadar bir yanma batma oldu. Verdikleri ilaçları düzenli kullandım. O 2 saatten sonra sürekli gözyaşı damlası ve antibiyotiği zaten saatleri var. Onu kullandım. Bir hafta antibiyotik kullandım arkadaşlar. Sonrasında gözyaşı damlası önerdiler. Günde 4 defa, hatta daha fazla kuruluk olursa artırabilirsiniz dendi. Dolayısıyla ben bu süreci bu şekilde devam ettirdim. Sonrasında ertesi gün arkadaşlar gözümüze koruyucu bir günlük koruyucu bir lens takmışlardı. Gittim onu çıkardılar. Ölçümlerim yapıldı, 0 çıktı. Yani işte 0,25 gibi bir şey çıkıyor ama hani o anlık bir ölçüm ama doktor muayene ediyor normal. Sonrasında bir hafta sonra tekrardan muayeneye çağırdılar. Bir hafta sonrasında kontrol ettiklerinde yine bir sorun görünmedi. Göz numaram artık yoktu. Şu an hani sonrasındaki süreçte anlatıyorum ve derliyorum bu videoyu. Dolayısıyla görmemde herhangi bir sorun yok. Gözlüksüz, lens kullanmadan direkt yataktan kalktığımda her yeri görerek hayatıma devam edebiliyorum. Oldukça benim için güzel bir sonuç oldu. Hani bu herkes için aynı şey olur mu bilmiyorum ama genel olarak birçok kişi lazer ameliyatından memnun kalıyor. Bunun için kesinlikle bu yöntemler için gidip orada muayene olup ona göre karar vermeniz gerekiyor. Bu arada ön muayeneler ücretsiz arkadaşlar. Yani bu lazer ameliyatı için muayeneler ücretsiz bu göz merkezinde. Onun dışında gittiğim, yani ameliyat olduğum için ilk Lensi çıkardıklarında ücretsiz giriş yapmıyorsunuz. Bir haftaki ve bir ay sonraki bu tarz kontrollerde de ücret ödemiyorsunuz. Bu şekilde görüştük, anlaştık diyebilirim. Genel olarak bahsedeceklerim bu kadar. Ola ki atladığım, aklıma gelmeyen bir durum varsa yorumlarda merak ettiğiniz şeyler olursa sorun. Ben de elimden geldiğince bildiğim kadarıyla cevap vereyim. Onun dışında zaten göz merkezini merak ederseniz ben alt kısmına açıklamaya işte ulaşabileceğiniz hani linkleri bırakırım veya konumda bırakırım. Yani oradan ulaşmak isterseniz ulaşabilirsiniz veya internetten de zaten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Ben kendi başıma gelen ve deneyimlerimi anlatmak istedim. Farklı videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.